Merhaba arkadaşlar, ben Sait. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir hesabımla karşınızdayım. Arkadaşlar ben de hesap dolu bildiğin. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir hesap yaptım. 5 savaşçım var. Kupa yolunda savaş kutusu Jesse, 50 altın, 25 yükselti ve büyük kutu var. Brawl Pass'ta mega kutu var. Büyük kutum var, savaş kutu var, büyük kutusu var. 20 elmas var. Büyük kutum var, savaş kutusu var, büyük kutu var. 50 altın mega kutu, savaş kutusu, büyük kutusu ve 10 elmas daha var. Gerçekten süper bir hesap ve bunları şimdi açmaya başlayacağız sizlerle birlikte. Hadi mega kutuya başladı açmaya. 5. Poco. Güzel. Güzel. Poco çıktı. Güzel. Şimdi şuradan devam edeceğiz. Şuradan Jessie'mizi alalım. 25 yükseltme Poco alalım. Karakter çıkmadı. 400 jeton katlayıcı baya güzel. Buradan verelim işte Poco'yu. 70. Arkadaşlar bana millet şey dedi, 45 altının altında karakter çıktı. Penny. Ben tam diyecektim ki karakter çıktı. Çıkmadı. Bak bir dakika, bu da çıkmadı ya. Arkadaşlar 45 altının 45 altın yazan direkt karakter verdiğini söylüyor arkadaşlarım. Evet, şimdiden 3 karakter çıkarttık. Güzel. Son 4 kutu. 3 kutu pardon. Basıyor, bastım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 5 yazdım. Çıkmadı. Çıkmadı vallahi. Bu da son kutu. Son kutu. Bastım. Allah senin belanı. Ve 10 elmas daha. 40 elmaslık güzel, bayağı süper bir hesabım oldu. Oo, arkadaşlar sezon da bitecek. Çok az kaldı gel sezonun bitmesine. 37 dakika kaldı. Onda da bir büyük kutu açacağım. Umarım ondan da karakter gelir. Evet, 8 karakterimiz oldu. Jesse çıktı. Jesse'miz çıktı. Bir dakika şunları bir yükselteyim. Oha, kaç yükseltme gelmişti bunlara?
Hı. Arkadaşlar, yeni karakterlerimiz Jessie, Penny ve Poco. Enderliğe girdi en çok bu. Evet, bu üç karakterimiz çıktı. Arkadaşlar, bugünkü bakayım kaç dakika olmuş. Yani az olmuş ya. Az daha çeksem mi? Ya da gerek yok bence. Bu kutu açıyoruz videosu olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.